Şifa kaynağı mantarı yemek için 7 neden. 1. Kanser riskini azaltır. 1966'dan 2020'ye kadar yapılan 17 kanser araştırmasının sonuçlarına göre günde sadece 18 gram mantar yemenin kanser riskinizi %45'e kadar azaltabileceğini gösteriyor. Mantarlar, hücresel hasarı önleyen veya yavaşlatan bir amino asit ve antioksidan olan ergotioninin güçlü bir kaynağıdır. Shiitake, istiridye ve kral istiridye gibi mantarlar daha yüksek miktarda ergotionein içerir. Ancak araştırmacılar günlük diyetinize herhangi bir mantar çeşidini dahil etmenin kanser riskinizi azaltacağını buldular. 2. Sodyum alımını azaltır. Sodyum ve yüksek tansiyon sıklıkla el ele gider. Sodyum, vücudun aşırı sıvı tutmasına neden olur ve bu da tansiyonu artırabilir. Sodyum alımınızı azaltmak için yemeklerinize mantar eklemeyi düşünün. 3. Kolesterolü düşürür. Mantarlar kalori, yağ ve kolesterolü en aza indirirken kırmızı et için mükemmel bir alternatiftir. Araştırmalar özellikle shiitake ve istiridye mantarlarının kolesterol seviyelerini düşük tutmaya yardımcı olduğunu göstermektedir. Kolesterol üretimini engelleyen, kolesterolün emilmesini engelleyen ve kanınızdaki genel kolesterol miktarını düşüren bileşikler içerirler. 4. Beyin sağlığını korur. Araştırmacılar mantar yemenin hafif bilişsel bozukluk üzerindeki etkilerini araştırmaya devam ediyor. Hafif bilişsel bozukluk, hafıza ve dil güçlüklerine neden oluyor ve sıklıkla Alzheimer hastalığının habercisi oluyor. Bir çalışmada Singapur'da haftada 2 fincandan fazla mantar yiyen katılımcıların hafif bilişsel bozukluk geliştirme riski %50 daha düşüktü. Sadece bir fincan yiyenler bile bir miktar fayda gördü. Katılımcıların yediği mantarlar arasında kuzu göbeği, istiridye, shiitake ve kültür mantarları vardı. 5. D vitamini kaynağı sağlar. D vitamini vücudunuzun kalsiyumu emerek güçlü kemikler oluşturmasına ve korumasına yardımcı olur. Birçok kişi D vitamini almak için takviyelere veya güneş ışığına güvenir. Ancak bu besini beslenmeniz yoluyla almak istiyorsanız mantarlar cevap olabilir. D vitamini kaynağı olan tek ürün türüdür. 6. Daha sağlıklı bağırsaklara neden olur. Bağırsağınızı sağlıklı tutmanın bir yolu, mantar gibi prebiyotikler kullanarak o alanda sağlıklı bakterilerin büyümesini teşvik etmektir. Araştırmalar, mantar polisakkaritlerinin en bol bulunan karbonhidratlarının sağlıklı bakterilerin büyümesini teşvik ettiğini göstermektedir.
7. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Mantarlar sağlıklı bir bağışıklık sistemini destekleyen makro besinler içerir. Vücudunuzun hücre hasarını önlemek için selenyum hücre büyümesine yardımcı olan D vitamini, vücudunuzun kırmızı kan hücreleri, proteinler ve DNA oluşturmasına yardımcı olan B6 vitamini sayesinde bağışıklığı güçlendirir. Siz de sağlıklı bir hayat için bol bol mantar tüketin. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutluluklarınız mantar gibi çoğalsın.